Değerli izleyiciler, haberin sonu bugün on Ocak Gazeteciler Günü'nü kutlamak amacıyla Atatürk Parkı'nda, Atatürk Anıtı önünde yapılacak olan törende hazır. Şu anda yanımızda Adana'nın duayen gazetecilerinden sevgili abimiz Abdülkadir Kaçar. Ben söylemeden kendisi söylüyor adını da.
Ben ismim biraz olumsuz söylüyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Abdülkadir abi tabii biz yıllardır hep abimiz olarak bildik. Bir dost, bir arkadaş, bir abi ilişkisinden memnuniyet duyuyoruz.
Ben de ben de aynı duygularla size
Bizler o sevgi ve saygımızı hiçbir zaman için yitirmedik, yitirmemeye de kararlıyız. Şair, yazar, denemeci, yani on parmağında on marifet var diyebiliriz.
deneme.
on birinci parmağı da olsa onu da kullanacak.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben Abdülkadir abimize bugünün önem ve anlamına binaen bir şeyler söylemesini istiyorum. Bize neler söyleyecek hep beraber dinleyelim.
Efendim, on Ocak Çalışan Gazeteciler Bayramı öncelikle kutlu olsun.
Abi.
Gazetecilik bir kendini adama işidir. Bu meslek çok güzeldir, muhteşemdir. Ekonomik getirisi az olmasına rağmen insanları yıllarca peşinden sürükler. Ama önemli olan bu e, serüven boyunca insanların bir eser ortaya koymasını. Bir filozof diyor ki, her insanın bu evrene bir kitap borcu vardır. Her insanın bu evrene bir kitap borcu vardır diyor. Her gazetecinin bir kitap borcu, bir kitap e, yazması gerekiyor. Bir de e, iki, iki şey önemli. Her gazeteci e, çağının tanığıdır. Dolayısıyla e, yazdığı kitaplar, tuttuğu günlükler, yazdığı haberlerle çağının şahididir. O nedenle doğru haber, e, doğru zamanda, doğru insanlarla tarafsız olarak devlet ve millet birliği ve bütünlüğünü savunarak e, görevini yapmalıdır. Teşekkür ediyorum.
Evet, bizler Abdülkadir Kaçar abimiz doğru söyledi. Bizler her zaman doğru yerde, doğru insanlarla birlikte olarak bugünlere kadar gelebildik. Abimizin söylediği gibi zor, meşakkatli, getirisi, ekonomik getirisi az olan bir meslek ve biz bu mesleği seçerken severek, tamamen içimizden gelen tüm duygularla bu işi yaparken Abdülkadir abimize bir şey daha sormak istiyorum ben. Türkiye'nin, Adana'nın değil yalnızca, Türkiye'nin ilk cep şiir kitabını yazan kişi olarak biliyoruz.
Evet. Evet.
Ee, bu konuda başka çalışmaları var mı? Neler yapıyor, neler yapmıyor? Bir de onu dinleyelim.
Hemen arz ediyorum Mirzacığım. Şimdi ben otuz dört tane irili ufaklı kitap yazdım. Hepsini de ücretsiz olarak vatandaşlara dağıttım. Ondan sonra şu anda iki yüz dokuz tane kitap, yeni kitap dosyası yazdım. Arşivimi Adana Bilim Teknoloji Üniversitesi'ne bağışlamıştım. Yazdıklarımı da oraya aktarmaya devam ediyorum. Ben sadece A dört çıktılarını alıyorum. Ee, o şu kadar, e, dünyanın en küçük şiir kitabı, en kısa şiirlerinden oluşan, e, dünyanın, dünyanın o şey, dünya şey var ya işte, e, rekorlar kitabına girecekti ama o rekorlara kitabının sorumlusu rahmetli olduğu için iletişimimiz koptu.
Yani biz Türkiye'nin dedik ama dünyanın en küçük şiir kitabıymış.
Sonra da ben takip etmedim. Yani devam ediyorum yazmaya, okumaya, düşünmeye. Ee, e, efendim on dört e, Ocak günü yapılacak kitap fuarında bütün e, herkesi bekliyorum. Ee, bir ömür gazeteciliği hayatım kitap oldu. Oradaki e, kitaplarımıza, vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza imzalamaktan büyük mutluluk duyacağım mesajı. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, unutmayın on dört Ocak
Kitap fuarı.
Kitap Fuarı'nda Abdülkadir abimizi mutlaka ziyaret edin.
İnşallah.
Hoş sohbetinden, güzel kitaplarından faydalanmaya çalışın diyorum ben.
Teşekkür
Bu arada tabii ki ne İletişim Fakültesine gidip orada, oradaki kütüphanede Abdülkadir abimizin kitaplarını inceleyebilirsiniz. Orada çok çok şeylerden, konulardan faydalanacağınıza eminim. Yapıp da karşı karşıya kalacağınıza eminim. Ben Abdülkadir abimize çok teşekkürler ediyorum ve uzun ömürler diliyorum.
Ben teşekkür ederim mesajı. Hayırlı Yeni, yeniden beş, on Ocak Çalışan Gazeteciler Bayramımız kutlu olsun.
Aramızda her zaman olmasını diliyorum.
Nice bayramlarda hep beraber olalım Mizacığım.
Amin. Amin.
Sevgiler, saygılar efendim.
Saygı biz.